Volkan, çıkalım mı?
Bir iki işim daha var.
Ama biz nikah şahidiyiz ve gecikmememiz gerekiyor.
Şahit mi?
Hakan Bey sana söylemedi mi?
Yo.
Hadi ama trafik var, anca gideriz. Ay şimdi evleniyorlar. Ne kadar romantik.
En yakın arkadaşım evleniyor ve ben eşekliğim yüzünden engel olamıyorum.
Aa ne kadar ayıp. Simge duymasın sonra çok üzülür. Hiç sana yakışmıyor.
Of, kafam çok karışık. Nasıl olacak bu iş?
Ay çok güzel olacak tabii. Çok güzel olacak bence. Ben hissediyorum. Ay hadi gidelim ama kalk.
Ya.
Kalk lütfen. Hadi geç kalacağız. Yürüsene Volkan.
Vay canına. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Nikah memuru gelmedi mi?
Daha yarım saat var.
Millet nerede?
Yukarıda hazırlanıyorlar.
Ay teşekkür ederim de bu saate kadar nasıl hazırlanmazlar canım? Neyse.
Çok heyecanlı görünüyorsun.
Ay bir aksilik çıkacak diye ödüm kopuyor.
Ne aksilik çıkabilir ki? Bu nikah olacak.
Çok tatlısın Hakan'cığım.
Şaka gibi.
100 kere geldiğine. Yani sen benden daha mı iyi bileceksin yolu?
Ama o yolda hep trafik tıkanıyordu.
Heh, burada çok açıktı sanki.
Tartışmayın çocuklar. Tam zamanında geldiniz.
Şşt, ama yani.
Ay siz çok güzel olmuşsunuz.
Teşekkürler.
Maşallah.
Ay nerede kaldı canım bu adam?
Ay vallahi çok trafik vardı. Anca gelir.
Sadece iki şahit mi olacak bu nikahta?
Tabii Hakan'ın ısrarı üzerine biraz apar topar olunca kimseyi çağıramadık. Ama sen keşke anneni çağırsaydın Volkan'cığım.
Yok canım, ne işi var?
Ay çocuklar nerede?
Akıllarınca protesto mu ediyorlar Hakan?
Merhaba Nana.
Merhaba.
Ah, Simge ne kadar güzel olmuşsun.
Özge sen de çok güzel olmuşsun.
Hayret, hangi dağda kurt öldü? Şaka gibi.
Evladım biz hazırlığımızı yaptık. Nikahtan sonra Nana ile ayrılıyoruz.
Aa, olur mu Makbuş? Yani bu ne acele?
İyi olur, balayı dönüşü bir de sizinle uğraşmayız.
Ben bakarım.
Ah. Aman efendim aman. Öyle bir yoğunuz ki. Biraz geciktim. Kusura bakmayın. Evlenen evlenene canım.
Geldi geldi.
Sizden sonra tam 15 tane daha nikah kıyacağım.
O halde hemen oturalım memur bey.
Hahay, ben de 6. evliliğimi böyle bir aile arasında yapmıştım. Pek bir güzel oluyor efendim sade nikahlar.
Ha.
Ya.
Ah, ah. Gelin. Gelin. Ah. Hadi gelin. Ah. Efendim, evlilik kurumu çok mukaddes bir kurumdur.
Hı hı.
Aynı zamanda oldukça da zor bir müessesedir.
Duydun mu?
Tabii efendim. Düşünsenize. Aynı evde yaşarken televizyonun kumandasının kimin elinde olacağı, akşam hangi yemeğin pişeceği, kredi kartı borçları. Efendim yok sen maç izledindi, yok ben dizi izledimdi durumları. Banyoya ilk önce kimin gireceği.
Ay yeter artık. Ay bunları biliyoruz. Hadi canım kıyın şu nikahı.
Efendim, çiftimiz belediyemize evlenmek için başvurdu. Yaptığımız tetkiklerden evlenmelerine dair bir engel olmadığını tespit ettik.
Hı. Aman ne güzel işte, hadi hadi.
Evet.
Ay.
Evet. Nazmiye kızı Simge Soysert, Kenanoğlu Hakan Ertürk'ü iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta.
Hı. Ay ediyorum ediyorum, her koşulda ediyorum, hadi.
İşte bu kadar.
Nana.
Kulina nerede kaldın?
Efendim, gelelim size. Kenan'dan olma, Şükran'dan doğma, Hakan Ertürk. Peki siz Nazmiye kızı Simge Soysert'i iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, ölüm sizi ayırıncaya değil, karınız olarak kabul ediyor musunuz?
Evet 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 evet.
Evet, ediyorum.
Güzel. <laughs> Ben de Periler Konseyi'nin, belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Ya Nana, bu nasıl olur?
İşte bu.
Ya işte şimdi hapı yuttuk.
Nasılsınız canım kardeşlerim?
Sana ne?
Sana ne?
Ama bir şey unuttunuz memur bey.
Bu ses de nereden geliyor?
Ah buradayım.
Ne unutmuşum acaba?
Bu evliliğe itirazı olan var mı diye sormayı unuttunuz. Ay mesela benim itirazım var.
Sen de kimsin be?
Ah bir aile yakın diyelim canım.
Benim kıymam gereken başka nikahlar var da. İzninizle.
Aa durun canım, karpuz keseceğiz daha memur bey.
Efendim bana dokunuyor.
Nanacığım, Hakan'ın başına gelenleri Şoker ayarladığı için bu iksirle onu eski haline çok rahat getirebiliriz. Hemen Hakan'ı içir şunu.
Hı hı.
Hayır Nana. Elimden kurtulamayacaksın. Asla insan olamayacaksın. Asla.
Teşekkür ederim Kulina. Çok teşekkür ederim. Fakat onlar evlendiler.
Hayır canım, bekle de gör. Sevgili Şoker, biraz sonra olacaklar için asla pişman değilim. Bye.
Nerede o densiz kadın?
Hangi kadın?
Ne oluyor be?
Biz evlendik hayatım. Biz evlendik.
Ne?
Ben bakarım.
İyi günler.
Buyurun.
İşte burada.
Seni sahtekar seni. İşte seni yakaladık.
Ne oluyor be?
Hadi kalk bakalım.
Ay bir dakika, bırakın onu. Daha deftere imzalarımızı atmadık biz.
Ne oluyor?
Zaten atsanız da bu nikah geçersiz hanımefendi.
Kalkmıyor bu.
Bu adam nikah memuru falan değil.
Çek elini.
Kalksana be adam. Kalk diyoruz sana.
Dursana be.
Hadi. Kime diyorum ben ha? Hadi.
Düğün var kardeşim, ne kaldırıyorsun?
Sana ne?
Kalk.
Bırakın beni be.
Kalk, kaçıyor. Yakala.
Ay şimdi düşüp bayılacağım ha.
Nereye gidiyorsun sen ha?
Gel bakalım.
Bıraksana!
Gel.
Bıraksanıza be!
Ay çıkarım çıkarım.
Bıraksanıza! Ben memurum! Memurum ben! Çekilin üstümden!
Yürü.
Bari şu sandalyeyi.
Ya biri bana neler olduğunu anlatabilir mi? Ya ben en son şantiyedeydim.
Şantiye mi?
İşte bu. Buyurun Simge Hanım. İsterseniz annemi de çağıralım ha. Ne dersiniz Simge Hanım? <laughs>
Babam geri geldi, yaşasın.
Oğlum.
Ben de gel.
Ben her şeyi hatırlıyorum.
Ya.
Nana.